Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin, sizden ricam. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz, isteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İzleyene özel açılımlar yapıyorum her gün ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim. Siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınıza neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Size böyle uçarak gelecek biri var. Uzun zamandır böyle sizin yanınıza gelmemiş gelmemiş ama yakın bir zamanda sizin yanınıza böyle uçarak gelecek. Böyle zıplayarak koşarak gelecek. Çok şaşıracaksınız. Uzun zamandır gelmedi gelmedi. Şimdi koşarak geliyor. Şimdi uçarak geliyor diyeceksiniz. Ve bayağı bir şaşıracaksınız arkadaşlar. Onun gelişine şok edecek biri geliyor, karşınıza çıkıyor. Ah ettiğiniz iki kişi var. Bunlar sizi öyle bir çektirmişler, öyle bir çektirmişler ki böyle bir ah etmişler yani, onu söyleyeyim. Düzeltiyorum, siz ah etmişsiniz. Ahınız yerini tutuyor. Bu sizin kulağınıza gelecek, hem de bir bir gelecek. Yani size yaşattıklarını bir bir çeken burada biri var. Burada çok fazla gözyaşı döküyorsunuz. Onu söyleyeyim. O kadar çok, o kadar çok döküyorsunuz ki kendinizle ve birisiyle alakalı bu gözyaşını döküyorsunuz. Ama artık gözyaşı dökmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani o kişiyle alakalı ve kendinizle alakalı artık gözyaşı dökmüyorsunuz dostlarım ve rahatlıyorsunuz. Arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. Çok büyük, iri ve yılan var. Bakın burada. Görüyor musunuz ne kadar büyük ve iri çıkmış. Sizin tam dibinizde sizi çekemeyen burada gizli bir düşmanınız var. Tam da yakınınızda, tam da dibinizde. Buna dikkatli bakarsanız siz onu göreceksiniz. Tam yakınızda böyle. Size böyle gizli gizli bakıyor, fesatlık yapıyor, moralinizi bozmaya çalışıyor, keyfinizi kaçırmaya çalışan biri var. Burada bu şöyle söyleyeyim, bir bayan, onu söyleyeyim. Tam da dibinizde. Burada arkadaşlar büyük katlı böyle evler görüyorum. Böyle büyük büyük evler böyle. O kadar büyük katlı ki bu evler. Siz o evle ilgili bir sıkıntınız olacak, çözeceksiniz. Yani orada biri mi oturuyor, siz mi oturuyorsunuz? Başka bir sıkıntınız mı var? Ama o büyük katlı evle ilgili bir sıkıntınız var, onu çözeceksiniz ya da olacak.
Siz kalbinizdeki derdinizi çözüyorsunuz arkadaşlar. Sizin kalbinizde bir derdiniz var. Bir sıkıntınız var. Bunu bayağıdır çözememişsiniz. O kadar çok, o kadar çok böyle bir moraliniz bozulmuş ki çözemediniz diye. Bu sıkıntıyı çözüyorsunuz ve ortadan da kaldırıyorsunuz dostlarım. Yani yakın bir zamanda size büyük bir rahatlama da gelecek. Büyük bir hafifleme de gelecek. Birisi işaret verecek arkadaşlar. İşte şunu yapalım, bunu yapalım. Biri sizi böyle bir yönlendiriyor. Böyle bir işaret veriyor arkadaşlar. O işareti tutun, o işaretin peşinden koşun. Çok güzel bir yere varacaksınız. Siz yakın bir zamanda işinizle ve kariyerinizle alakalı çok özel güzel bir yere varıyorsunuz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Bu da arkadaşlar unutulmuşsunuz. Yani diyorsunuz bu kişi beni yani çoktan unuttu diyorsunuz. Yani o kadar çok beni unuttu ki moralimi bozdu, böyle keyfimi kaçırdı diyorsunuz. Ama bu kişi sizi unutmamış ama tam tersi. Yani karşınıza çıkıyor ve sizi hatırlıyor arkadaşlar. Ve onu kabul edeceksiniz. Etmemişsiniz, etmemişsiniz ama yakın bir zamanda onu kabul edeceksiniz dostlarım. Burada yer yerinden oynayacak büyük bir dedikodu duyuyorsunuz. Bu dedikodu sizi çok şaşırtacak arkadaşlar. Böyle bir yer yerinden oynayacak yani. Öyle bir şok bir dedikodu duyuyorsunuz. Şok edecek bir dedikodu yani. Öyle diyeyim size. Ama gözünüzle görmediğiniz sürece de sakın ha sakın inanmayın derim dostlarım yani. Burada arkadaşlar buğday tenli saçları böyle bayağı yoğun bir bayan var. Böyle saçları kıvırcık uzun böyle. Buğday tenli ama böyle bir minyon tipli çok tatlı bir bayan. Sizi çok düşünüyor. Yani sizinle ilgili planları var, projeleri var. Sizi çok düşünen burada çok tatlı bir bayan var. Yani yakın bir zamanda karşınıza çıkıp o planı size söyleyebilir. Burada arkadaşlar 3 tane adam var. Bu 3 tane adam sizi tanıyor, seviyor, sayıyor, değer veriyorlar. Size sürprizi var. 3 tane erkeğin size bir tane büyük bir sürprizi var. 3 erkeğin. Çok böyle bir sıkışmışsınız, darlanmışsınız. Yani bir şeyler böyle kötü gidiyor. Düzeltemiyorum, işte toparlayamıyorum, şöyle yapamıyorum diyorsunuz. Ve onları toparlayacaksınız arkadaşlar. Yani gönlünüz, içiniz rahat olsun. Siz onları böyle yavaştan yavaştan böyle adım adım hepsini toparlayacaksınız.
4 ya da 5 ay içerisinde bazı şeyler böyle kafanızda netleşiyor. Böyle netleşmemiş, olmamış, yok şöyle yok böyle. Bunları böyle yavaştan yavaştan kafanıza netleştireceksiniz bazı şeyler arkadaşlar. Olmuyor diye çok üzülüp çok kafaya takıyorsunuz ama bunlar yavaştan yavaştan olacak. Bunu netleştireceksiniz. Arkadaşlar siz birinden böyle bir karşılık bekliyorsunuz. Yani ben sanki böyle ufak bir şey çıtlattım. Bakalım o çıtlatacak mı diyorsunuz yani. Birinden bir karşılık bekliyorsunuz. Bu karşılık gelecek. Onu söyleyeyim. Yani size yavaştan yavaştan adım adım karşılık geliyor arkadaşlar. Büyük bir horoz var. Yani sizi aile büyüklerinden biri ciddi ciddi uyaracak arkadaşlar. Bir güven problemi var. Bir para ile alakalı bir konu var. Bu ikisiyle alakalı sizi uyaracak arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Bu konuda dikkatli, temkinli olun derim. En büyük zenginlik sağlık. Sağlığınızı düşünüyorsunuz. Bütün herkes inşallah sağlığını düşünür. Siz böyle yavaştan yavaştan böyle artık bir yerlere doğru geleceksiniz. Sizi böyle mutlu edecek, sizi sevindirecek burada gelişmeler var. Dediğim gibi yavaş yavaş adım adım böyle bir yerlere doğru artık bir ulaşıyorsunuz. Böyle bir geliyorsunuz yani öyle diyeyim size. Aileyle alakalı bir sorununuz var. Siz bu sorunu çözüyorsunuz şu an. Kendinizle ve kendi ailenizle alakalı bir sorunuz var. Bunu böyle bir türlü çözememişsiniz arkadaşlar. Ama yakın bir zamanda bunu çözüme kavuşturacaksınız. Çünkü bu konu sizi çok yormaya başlamış, germeye, sinirlendirmeye, moralinizi bozmaya başlamış. Onu söyleyeyim. Bu konuda dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlar. Çok şanslı ve uğurlusunuz. Bu şans da size gelecek. Bu uğur da size gelecek arkadaşlar. Ufaktan ufaktan böyle bir para biriktiriyor musunuz? Bunu çok güzel bir yerde kullanacaksınız bu parayı. Yani diyorsunuz ben iyi ki bir bu parayı biriktirmişim. Yani 3-5 3-5 bir yerlere doğru artık böyle bir kendimi atacağım, bir varacağım yani diyorsunuz. Böyle yavaştan yavaştan bir yerlere doğru böyle kendinizi atacaksınız. Bir artık böyle bir varacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani varış noktanız çok güzel olacak sizin için.
Şöyle söyleyeyim, kalbiniz çok buruk çıkmış. Bu kalbinizin burukluğu gidiyor ama arkadaşlar. <clears throat> Kalbiniz o kadar çok yorgun, böyle o kadar çok böyle bir buruk çıkmış ki bu burukluğu hayatınızdan böyle yavaş yavaş adım adım göndereceksiniz. Sizi üzen kişiler var ama çok sevdiğiniz kişiler bunlar. Bunlar artık sizi üzemeyecekler arkadaşlar. Sizi böyle üzüyorlar, moralinizi bozuyorlar, keyfinizi kaçırıyorlar ama artık bunlar sizi üzemeyecekler. Büyük bir karanlığın içindesiniz ama böyle bir türlü sıyrılamıyorsunuz. Sıyrılacaksınız ama. Çok az kalmış, siz o büyük bir karanlığın içinden tamamen sıyrılıyorsunuz arkadaşlar. Artık böyle bir şeyleri tutmam lazım, bir şeyler artık elime almam lazım diyorsunuz. Tutacaksınız böyle yavaştan yavaştan elinize dalacaksınız arkadaşlar. Sizin aranıza girmeye çalışan bir kara kedi var. Siz o kara kedini yakalıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kara kedi sizin aranıza girmeye çalışıyor. Siz bunu böyle yavaştan yavaştan adım adım yakalayacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Önünüzde büyük bir engel var. Aşk engeli. Bu engeli siz aşıyorsunuz. Yani sevgilinizle, nişanlınızla, eşinizle olur. Yani bir aşk engeliniz var. Onu aşacaksınız ve rahatlayacaksınız da dostlarım. Yani bir türlü aşamadım diyorsunuz. Bir türlü böyle bir hani kurtulamadım diyorsunuz. Aşacaksınız ve kurtulacaksınız da dostlarım. Büyük bir yengeç var tam da dibinizde. Siz buna müdahale ediyorsunuz. Hep böyle dibinize duruyor duruyor bir türlü gidememiş ve siz ona müdahale edeceksiniz arkadaşlar. Onu yakalayacaksınız dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim. Sarışın bir bayan var. Biraz yapılı böyle kilolu bir bayan. Bu bayanla aranızda bir sorun çıkacak. Yani hem de bu sorun sizi biraz keyfinizi kaçıracak bir sorun da olacak yani öyle diyeyim size. Bıyıkları çok böyle büyük bir adam var. Bu baba tarafından. O kişiyle bir miras kavgası yapabilirsiniz. Böyle büyük bıyıkları var. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım.
Evet. Sizin ulaşamadığınız kişiye başkası ulaşacak ve size sürpriz yapacak. Yani siz birine ulaşamamışsınız ama o kişi geliyor ve size o sürprizi yapıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bakın dileğiniz çok güzel ilerliyor. Görüyor musunuz böyle? Sizi bulacak dileğiniz var. Yok değil. Bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Arkadaşlar video tişörtümü de giyemedim. Kusura bakmayın, özür dilerim. Onu yıkadım, o yüzden normal tişört giydim. Burada aracı biri var. Yani biriyle sizin barışmanız için elinden geleni yapacak böyle aracı. Yani koşturacak, çalışacak, çabalayacak. Yani yeter ki siz barışın diye. Yani siz de o kişiyle barışacaksınız. Yani kiminle barışmak istiyorsanız siz o kişiyle böyle artık böyle temelli net bir şekilde de barışacaksınız arkadaşlar. Şu an zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Ama siz bunu atlatacaksınız. Yani bu zorlu süreç sizi yormaya başlamış, moralinizi bozmaya başlamış. Bunu atlatacaksınız arkadaşlar. Yani bu zorlu süreçten kurtulmanıza çok az kalmış. Bunu atlatıyorsunuz. Üzerinizde çok stres var. Yani sizin üzerinizde çok ağır bir stres, ağır bir nazar var. Sürekli okuyun. Aile büyüklerini okutabilirsiniz. Kendiniz okuyabilirsiniz. Bu size iyi gelir ama. Gerçekten sürekli okumak size iyi gelir. Burada arkadaşlar düşündüğünüz biri var. Bu kişiyle acaba bir şeyler olur mu aramda diyorsunuz. Galiba bir şeyler olacak. Yani sizin düşündüğünüz kişiyle aranıza böyle yavaştan yavaştan bir şeyler başlayabilir böyle. Bir şeyler olabilir yani, öyle diyeyim size. Siz arkadaşlar çok büyük bir iş görüşmesine katılacaksınız. Bu hayatınızın dönüm noktası olabilir. Sizi gerçekten mutlu edecek, sizi sevindirecek büyük bir dönüm noktası olabilir. Yani burada büyük bir iş teklifi var. Umarım işe girmek isteyen herkes işe girer arkadaşlar. Yanınıza gelip sizden özür dileyecek, af dileyecek biri var. Bu kişi çünkü sizi o kadar çok, o kadar çok böyle bir özlemiş ki yanınıza geliyor, sizden af diliyor, özür diliyor. Sizinle konuşmak isteyecek, görüşmek isteyecek ama bu kişide çok göz var. Bu kişide aşırı göz var ve aşırı da nazar var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ama siz konuşmadığınız, görüşmediğiniz kişiyle konuşmaya, görüşmeye başlayacaksınız.
Böyle başınızın etini yiyen biri var. Böyle biri sizin böyle başınızın etini yiyor. Böyle moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Yani sizinle ilgili böyle olumsuz şeyler söylüyor birilerine, başkasından alıyor size getiriyor. Yani bayağı böyle sıkıntılı bir tip var çevrenizde. Bunu uzaklaştırın direkt hem de arkadaşlar. Şu an hayatınızdaki kişi sizinle artık böyle ciddi adımlar atmak istiyor. Sizinle böyle artık yuva kurmak istiyor. Böyle bir şeyleri böyle toparlamak istiyor arkadaşlar. Yani bu kişi karşınıza gelecek ve ciddi adımlar atmak isteyecek. Siz şans verir misiniz, vermez misiniz bilemem ama büyük bir başlangıç olabilir aranızda. Onu söyleyebilirim size. Çok böyle fırsatlar tepmişsiniz. Bilerek mi, bilmeyerek mi? Bazı şeyleri böyle kaçırmışsınız elinizden, bilerek ya da bilmeyerek. Ama önemli olan bu saatten sonraya bakmak arkadaşlar. Yani belki daha özel bir fırsat gelecek, daha güzel bir fırsat gelecek. Hani bilemezsiniz ki. Ama çok özel güzel fırsatlar böyle yavaştan yavaştan sizi bulacak. Aman aman onları kaçırmayın derim. Şöyle söyleyeyim. Siz birine ev bakmaya gideceksiniz. Satılık mı, kiralık mı siz de gidiyorsunuz böyle. Onun için bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve yapacaksınız. Yani birine yardım edeceksiniz o konuda. Boşanma aşamasındakilere sesleneyim. Boşanıp kendinize yeni bir yol, yeni bir sayfa çizeceksiniz. Bu size daha da iyi gelecek. Yeni yol, yeni sayfa çok çok iyi gelecek. Birini birinin elinden kurtaracaksınız. Zamanında birisi öyle bir yardım etmiş, öyle bir yardım etmiş ki şimdi siz ona yardım edeceksiniz. Yani birini birinin elinden temelli böyle bir kurtaracaksınız arkadaşlar. Öyle diyeyim size. İmzayı atıyorsunuz. Bir şey mi alacaksınız, bir şey mi satacaksınız? İmzayı atıyorsunuz. Uğurlu bir imza geliyor size. Uzun yıllardır koşturduğunuz, çabaladığınız şeyin artık karşılığını, mükafatını alma zamanı arkadaşlar. Çok az kalmış. Evet arkadaşlar, videomu beğenen herkes beni de sevindirmiş olur. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.